Borçlular yine kapımıza dayanmıştı. Babam utanç içinde başını iki eliyle tutmuş sessizce oturuyordu. O güçlü, gururlu adam şimdi böyle çökmüş haldeydi. Tek yaptığı hata en yakın dostuna gereğinden fazla güvenmek olmuştu. Babam genç yaşlarından itibaren çalışarak para biriktirmiş, sonunda bir ev alabilmişti. Zamanla işleri de büyümüş, en güvendiği çocukluk arkadaşıyla ortak bir atölye açmıştı. Ancak bütün çekler babamın üzerineydi ve bir gün ortağı yüklü bir miktar parayı alıp kaçtı. Babam ise tonlarca borçla ortada kaldı. Atölyeyi kaybettik. Üstelik borçlular evimizin adresini de biliyordu. Sürekli kapımıza gelip tehdit ediyorlardı. Yaşadığımız mahalle saygın bir yerdi ve herkes birbirini tanırdı. Artık o mahallede barınmamız imkansız hale gelmişti. Hem maddi olarak hem de insanların bakışları yüzünden. Sonunda babam ve annem ne kadar üzülse de çareyi evi satmakta bulduk. Borçları ödedik ve şehrin daha alt kesimlerinde küçük bir eve taşındık. Bir de ağabeyim vardı. O, babamın bu zor durumunu kabullenemedi ve bizi tamamen terk etti. Son sözleri, "Benim için artık öldünüz, siz yüzünden rezil oldum" oldu. Şimdi annem, babam ve ben küçük bir evde, eski mahallemizden çok uzak bir yerde yaşıyorduk. Ben o sıralar lisenin son senesindeydim. Ne yapıp edip diplomamı aldım ancak üniversiteye gitmem imkansızdı. Babamın maddi durumu buna el vermiyordu. Zaten o kadar depresyona girmişti ki annem sürekli moralini yüksek tutmaya çalışıyordu. O sırada bir de aşk hayatımda büyük bir darbe aldım. Yaşadığımız mahallede bir çocuk vardı, adı Emre'ydi. Onunla birbirimizi seviyorduk. Hatta evlilik planları bile yapmıştık. Ama bizim başımıza gelenleri öğrendikten sonra Emre'nin tavrı değişmeye başladı. Önce yavaş yavaş uzaklaştı. Sonra ise açık açık yüzüme söyledi. "Ben böyle bir aileyle ilişkimi sürdüremem. Ailemin beklentileri var, paramız önemli. Kuş kuşla, kartal kartalla uçar." O an dünyam başıma yıkıldı. O kadar sevdiğim insan, yaşadığımız zor günler yüzünden beni terk etmişti. Onun için her şeyimi feda etmeye hazırdım ama o beni tek kalemde silip atmıştı. O günlerden sonra hayatım tamamen değişti. Artık üniversite hayalim de yoktu, aşk hayatım da. Tek düşündüğüm şey para kazanmaktı. Babam hala inatla kız kısmı çalışmaz diyordu. Ama hepimiz biliyorduk ki benim de katkım olmadan ayakta kalmamız imkansızdı. Mahallede bir butikte iş buldum. Sahibi bir kadındı. Durumumuzu anlattım, o da bana iş verdi. Maaşı çok yüksek değildi ama en azından bir gelirimiz oluyordu. İlk maaşımı aldığımda parayı hiç düşünmeden babama verdim.
O zor günlerde en azından benim çalışıyor olmam ona biraz moral olmuştu. Her şey yoluna girmeye başlamıştı. Babam eski günlerini mumla arasa da en azından borçların bir kısmını kapatmaya başlamıştı. Ama bu huzur fazla uzun sürmedi. Bir akşam sofrada oturmuş yemek yiyorduk. Telefon çaldı, babam açtı ve konuşmasından anladım ki arayan ağabeyimdi. Adresimizi soruyordu. Şok olmuştuk. Yıllardır bizi arayıp sormayan, bizi unutmayı tercih eden ağabeyim şimdi neden geri dönmek istiyordu? Biz onu ailesini zor zamanda yalnız bırakan bencil biri olarak tanıyorduk. Ama içten içe annem hala oğlunu seviyordu ve onun geri dönmesini büyük bir umutla bekliyordu. Kapıyı açtığımızda hepimiz donup kaldık. Ağabeyim eskisi gibi değildi. Bir deri bir kemik kalmış, yüzü solgundu. Konuşma tarzı bile değişmişti. O an fark ettim ki yanlış bir yola sapmıştı. Yine de o bizim kardeşimizdi. Annem ona sıkı sıkı sarıldı, babam hiçbir şey demedi. Ama onun tek derdi para olmuştu. Gözlerimin içine bakarak sadece şunu söyledi: "Bana para lazım." Her ne kadar büyük sorunlarımız olsa da ona yardım etmeye çalıştım. Eğer istersen seni tedavi ettirebiliriz, toparlanmana yardım edebiliriz dedim. Ama o artık yaşamak istemediğini, her şeyin bittiğini söylüyordu. Kendimi öyle çaresiz hissettim ki. O güne kadar hep bizim zor zamanlarımızda yanımızda durmayan birinin şimdi kendini mahvetmiş halde geri dönmesine mi üzülmeliydim, yoksa onu kaybetmekten mi korkmalıydım? Ama bildiğim bir şey vardı. Bu aile ne olursa olsun birbirini bırakmazdı. Ağabeyim eve sadece para almak için geliyordu. Ne kadar dirensem de sonunda ona para vermek zorunda kalıyordum. İlk başta reddettim ama o öyle bağırıp çağırdı ki mahallede yine rezil olacağımızı anladım. Babam için en büyük darbe ağabeyimin bu hale düşmesiydi. Onu her gördüğünde daha da içine kapanıyor, günlerce bahçede oturup sessizce düşüncelere dalıyordu. Ben de sık sık düşünüyordum. Hayatımız nasıl bu hale gelmişti? Daha birkaç yıl önce her şey yolundaydı. Maddi sıkıntımız yoktu. Ağabeyim de ben de okuyorduk. Hatta yurt dışına gitmeyi hayal ediyorduk. Ama hayat insana beklemediği yerden vuruyordu. Ağabeyim bu darbeye dayanamadı ve kendini mahvetti. Onun hataları yüzünden hepimizin hayatı daha da zorlaştı. Ben sabah akşam çalışıyordum ama yaşadığımız mahalle güvenli değildi. Başka bir yere taşınamıyorduk çünkü paramız yoktu. Mahallede herkes birbirini tanıyordu. Kimsenin düzgün bir işi yoktu. Kimisi yasa dışı işlerle uğraşıyor, kimisi de sokak köşelerinde boş boş oyalanıyordu.
Yine de içimde bir güven vardı. En azından babam hayattaydı. O olduğu sürece kimse bana yan gözle bakamazdı. Ama kader onu da elimden aldı. Ağabeyim son zamanlarda sadece gece yarıları eve gelip uyuyordu. Gün boyu sokaklardaydı. Bir gün yine para istedi ama babam bu kez sert çıktı. Daha önce hep yumuşak davranırdı ama bu kez artık sana para yok. Bu işi bırak, hayatına geri dön dedi. Ağabeyim bunu duyunca öfkeden deliye döndü. Önce babama bağırdı, sonra eline bir taş alıp camı kırdı. Mahalledeki herkes ya dışarı çıkmıştı ya da pencereden bizi izliyordu. Ama artık utanmıyordum. Bu sahneleri o kadar çok yaşamıştık ki alışmıştım. Babam ağabeyimi sakinleştirmeye çalışıyordu. "Oğlum, kendine gel" diyordu. Ama birden yüzü soldu, elini kalbine götürdü ve yere yığıldı. O an gözlerim karardı, ne yapacağımı bilemedim. Bağırarak babama koştum. Mahalledeki birkaç kişi de yardıma geldi. Hemen ambulansı aradılar ama her şey için çok geçti. Babam o an orada gözümüzün önünde son nefesini verdi. O an hayatımın en zor anıydı. Babam benim tek dayanağımdı. Varlığı bana güven veriyordu. Şimdi o da gitmişti. Annem feryatlar içinde ağlıyordu. Abim de babamı sarsarak uyandırmaya çalışıyordu. Ama hiçbir şey değişmedi. Babamın ölümünden sonra evimizdeki ışık tamamen söndü. Artık ne mahallenin, ne insanların, ne de dedikoduların önemi vardı. Yaşadığımız tüm o olaylardan sonra artık utanacak bir şeyimiz kalmamıştı. Annem babamın ölümünden sonra kendini iyice bırakmıştı. Zaten her zaman sessiz, içine kapanık bir kadındı ama babamın yokluğu onu iyice tüketmişti. Sürekli hastalanıyordu ve bu da yeni masraflar çıkartıyordu. Bu sırada mahalleden Yusuf adında bir çocuk bana ilgi duymaya başladı. Diğerlerinden farklıydı, belaya bulaşmazdı ama sert biriydi. Mahallede herkes onun kavgacı olduğunu söylerdi. Ne zaman dışarı çıksam ya da işe gitsem Yusuf hep uzaktan beni izliyordu. Sonunda bir gün cesaretini topladı ve yanıma geldi. Bana olan duygularını açıkladı, benimle evlenmek istediğini söyledi. Ama benim hiç ilgim yoktu. Daha önce Emre'nin bana yaptıklarını unutamamıştım. Hiçbir erkeğe güvenim kalmamıştı. Birine güvenmek, sonra da ihanete uğramak istemiyordum. Bu yüzden Yusuf'a bir kelime bile etmedim. O sıralarda annem gittikçe daha kötüleşiyordu. Hem borçlar devam ediyordu, hem de evin tüm yükü benim üzerimdeydi. Annem ise tek bir şey istiyordu. "Kızım, seni gelinlik içinde görmeden ölmek istemiyorum." Bu sözleri beni kahrediyordu ama elimden gelen bir şey yoktu.
Bir gece annemin durumu kötüleşti, tansiyonu çok yükseldi. Hemen onu hastaneye götürdüm ama doktorlar yatış yapabilmemiz için belli bir miktar para istedi. Evde biraz param vardı. Onu almak için eve gitmem gerekiyordu. O saatte gecenin köründe sokakta yürümek tehlikeliydi ama başka çarem yoktu. Uzun süre bekledim ama ne bir taksi ne de bir araç geçti. O sırada lüks bir araba yanıma yanaştı. Camını indirdi. Genç ve şık giyimli bir adam bana baktı. "Bu saatte burada tek başına ne yapıyorsun? Gel, seni istediğin yere bırakayım" dedi. Tüylerim diken diken olmuştu. Hem korkuyordum hem de içimde bir tereddüt vardı. Ama o kadar çaresizdim ki beklemeye devam etsem taksi bulamayabilirdim. Annemin durumu daha da kötüleşebilirdi. Kısa bir tereddütten sonra arabaya bindim. İçeride hoş bir parfüm kokusu vardı. Adam, "Nereye gidiyorsun?" diye sordu. Ona durumu anlattım. Annemin hastanede olduğunu, para almak için eve gitmem gerektiğini söyledim. Bir an sessiz kaldı, sonra gülerek, "Eğer şu an senden istediğim şeyi yaparsan sana parayı veririm ve annenin yanına daha hızlı varırsın" dedi. O an içimde bir şeyler koptu. Anladım ki bu dünyada hiçbir şey karşılıksız değildi. Bir süre Yusuf'a baktım. Gözlerinde en ufak bir utanç yoktu. Bana doğrudan, "Güzel bir kızsın, ben de yalnız bir adamım. Ailem şehir dışında, burada yalnız yaşıyorum. Senin de hayatının pek kolay olmadığını tahmin ediyorum. Sana bir teklifim var, kabul edersen ikimiz için de iyi olur" dedi. Bana bakışından konuşmamı beklediğini anladım. Sonra ekledi. "Eğer birkaç dakika bana zaman ayırırsan, hislerime karşılık verirsen sana o parayı veririm. Hatta bundan sonra da bu şekilde para kazanabilirsin." O an şok oldum. Ne demek istediğini çok iyi anlamıştım. Korkudan içim titredi. Bir saniye bile düşünmeden bağırmaya başladım. "Arabadan inmek istiyorum." Adam önce umursamaz bir şekilde baktı ama sonra "Tamam, istemiyorsan sorun yok ama bari gideceğin yere kadar bırakayım" dedi. Onunla daha fazla tartışmak istemedim. Evime en yakın yere kadar bıraktı ama yol boyunca konuşmaya devam etti. "Belli ki pek de zengin değilsin. Yoksa böyle bir mahallede yaşamazdın" dedi. Bu lafı canımı sıksa da ona hiçbir şey demedim. Arabadan hızla indim ve eve yöneldim. Tam kapıyı açarken arkadan bir ses geldi. Döndüğümde Yusuf'u gördüm. Yüzü öfkeliydi. "Kimdi o? Hangi arabanın içindeydin?" diye sordu. Artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Gözyaşlarım akmaya başladı. "Annem hastalandı, hastaneye yetiştirmek için para almaya gidiyordum. O adam da beni arabasına aldı" diye cevap verdim. Yusuf'un yüzü daha da gerildi. Öfkeden dişlerini sıktığını görebiliyordum. "Ben namus konusunda şaka yapmam" Gerekirse bunun için ölürüm de öldürürüm de derdi hep. Ama o an bana bağırmadı, sinirini benden çıkarmadı. Belli ki kendini tutuyordu. Onunla daha fazla konuşacak halim yoktu. Kapıyı açıp hızla içeri girdim. Parayı alıp geri çıktım. Yusuf hala kapının önünde bekliyordu. Onu orada görmek içimi biraz rahatlattı. Sanırım ben de içten içe beni gerçekten koruyacak birine ihtiyaç duyuyordum. O gece hastaneye taksi çağırmak istedim ama Yusuf yanıma geldi ve "Bırak ben götüreyim" dedi. Kabul ettim. Çünkü annemin yanına bir an önce gitmek istiyordum. Motosikletine bindim. Hastaneye gittik. O gece Yusuf bir an bile yanımdan ayrılmadı. Annemi hastaneye yatırdık. Bir süre bekleme salonunda oturdum. Sonra Yusuf elinde iki meyve suyu ve bir paket kekle yanıma geldi. O an düşündüm. Bu adam dışarıdan ne kadar sert görünse de içinde ne kadar iyi biri varmış. Beni kırmadan konuşmaya başladı. Ben de yalnız bir adamım. Küçük bir kardeşim vardı ama bir kavga yüzünden kaybettim. Babam sorumsuzdu. Annemse her şeyini bize adamış bir kadındı. Söyledikleri bana güç verdi. İlk kez birine içimi dökmek istedim. Ona yaşadıklarımı, babamı, abimi, tüm hayatımı anlattım. Ama yine de Yusuf'un bana olan hislerinden bahsetmesine izin vermedim. Kendimi hemen birine yakın hissetmek istemiyordum. Annemi üç gün boyunca hastanede tuttular. O süreçte hastaneye gidip gelirken yolda sürekli yabancı erkeklerin rahatsız edici bakışlarına, gereksiz sözlerine maruz kalıyordum. Sırf bir kadın yalnız başına yürüdüğü için insanlar kendilerinde ona her şeyi söyleme hakkını buluyordu. Bu durumdan bıkmıştım. Sonunda annem iyileşip eve döndüğünde onunla uzun uzun konuştum. "Anne, ben sadece seni düşünüyorum. Sen olmazsan ben de yaşayamam" dedim. Ama annem başka bir şey fark etmişti. Hafifçe gülümsedi. "Sanırım bu süreçte biri sana duygularını açmaya çalışmış, değil mi?" Kızardım, başımı eğdim. Annem devam etti. "Eğer gerçekten iyi biri ise hayatının yönünü belirlemen gerek. Yalnız olmak insan için en ağır şeylerden biri." O gece annemin sözleri aklıma takıldı. Gerçekten yalnızlıktan yorulmuş muydum? Yusuf'un varlığı bana bir güven mi veriyordu? Onun beni gerçekten sevdiğini biliyordum. Sonunda kararımı verdim. Bir gün ona fırsat verdim içindekileri söylemesi için. Yusuf hiç tereddüt etmeden "Seni istemeye geleceğim, evlenelim. Anneni de yalnız bırakmam, birlikte yaşarız. Ben de elimden geldiğince çalışırım" dedi. Kabul ettim. Yusuf'un ailesi de çok varlıklı değildi. Ama ben de artık farklı bir hayata geçemeyeceğimi kabul etmiştim. Herkes kendi şartlarına göre bir yol seçmeliydi. Evlendik. Yusuf gerçekten iyi bir eşti. İlk zamanlar her şey çok güzeldi. Sonra küçük sorunlar başladı.
Ama Yusuf her zaman yanımdaydı, bana destek oldu. Hayalim bambaşkaydı. Okumak, yurt dışına gitmek istiyordum. Ama kader beni başka bir yere getirmişti. Yine de bir seçimim vardı. Kolay parayı da seçebilirdim. Ama abimin düştüğü gibi bir bataklığa girmek istemedim. Şimdi evliliğimizin bir yılı dolmak üzere. Annemin durumu daha iyi. Hatta hamile olduğumu öğrenince mutluluktan gözleri parladı. Şimdi bebeğimiz için kıyafetler örüyor. Abimden hiçbir haber alamadık. Belki bir gün geri döner, belki de asla haber alamayız. Ama artık hayatıma onun gölgesini düşürmek istemiyorum. Yusuf da birkaç işte birden çalışıyor, eve daha fazla gelir getirebilmek için çabalıyor. Hayatımız mütevazı ama huzurlu. Şimdi geriye dönüp baktığımda diyorum ki, belki bu hayat hayalini kurduğum gibi olmadı ama en azından bir yuvam var ve en önemlisi yanımda gerçekten beni seven ve koruyan bir adam var. Şimdi size soruyorum. Siz olsaydınız bol parayı mı seçerdiniz yoksa hayatında her zaman yanında olacak bir adamı mı?